En az yedi sekiz puan bekliyorum arkadaşlardan. Ama e, gerçek olan bu ama vermeyecekler. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bugünkü masadan sonra çok gergin bir masaydı. Evet, çok gerildim. E, dört beş puan veren olursa da e, bununla alakalı e, tabii ki yemeklerimi savunacağım ve e, birebir çatışacağım onlarla.
Evet, yarın büyük final ama bugün İsa yarıştı. Yine eksiksiz bir yarışmacıyla karşı karşıya olduğumuz için performansını üç ila on arasında değerlendireceksiniz. Buyursunlar, açınız. İlk olarak balkabağı çorbasıyla başladık. Ardından fellah köfte geldi. Ana yemek kilis tavaydı. Yanında bir biber ve patatesle bir de mevsim salatası ile. Son olarak da bademli damla sakızlı keşkül tatlısıyla bugünü kapadık. En azından eksiksiz gidiyoruz. İnşallah yarın Erdem'le de eksiksiz tamamlarız haftayı.
İnşallah.
Evet, herkes yazdı. Değiştirmek isteyen var mı? Puandan emin olmayan? Yok mu? Herkes tamam mı?
Tamamız.
Peki. O zaman yarışmacıma dönüyorum. İsa, kaç puan bekliyorsun yemeklerine?
Ya açıkçası ben e, en az yedi sekiz puan bekliyorum.
yedi sekiz bekliyorsun.
Evet, bekliyorum. E, hani objektif olarak şu an baktığım zaman ama böyle bir puan vereceklerine inanmıyorum.
Ha, ben onu istiyorum ama vermezler diyorsun.
İnanmıyorum yani. Vermezler, hayır vermezler. İnanmıyorum.
Belli de olmaz tabii.
İnanmıyorum. Yok, inanmıyorum Zuhal Hanım.
Ama bugün iki yarışmacı diğer günlere nazaran sanki daha çok beğendi. Hatice ve Erdem ana yemeğini özellikle beğendiler.
Yani ana yemeği, ana yemeğim zaten güzeldi.
Ana yemek de önemli.
Yani evet, önemli, güzeldi. Ee, ben herkesin beğeneceğini düşünmüştüm açık konuşmak gerekirse.
İsa Bey, niye yedisi sekizi? Bana beş verdiniz.
Evet.
Siz kıymayı aldınız köfte halinde, kilis tava yaptınız ve bana beş verdiniz.
Ya o senin e, damak tadın, e, o senin e, de, senin damak tadına göre burada hareket etmiyoruz.
Ben, o senin damak tadın diye bir şey yok. Damak tadın diye bir şey yok. Lezzetliydi yemeğim. Siz de çok iyi biliyorsunuz.
Sizin yaptığınız yemekler de orijinal de. Ya sizin yap, siz komple meze olarak bana bize geldiniz.
Siz de çok iyi biliyorsunuz.
Komple mi?
Komple meze mi?
Evet, komple meze.
Yapmayın
Neredeyse komple.
Başlangıç tabağı sadece mezeydi.
başlangıç tabağı.
Ya tamam, ben
Gerisi meze var
Yapmayın Allah aşkına.
de siz de şu an
mıydı başka?
Birazcık mantıklı konuşun lütfen.
Soğan dolması meze
mantıklı konuşuyorum lütfen. Ben de size şunu diyorum
Lütfen ya.
miydi?
ama siz de mantıklı konuşun.
Rica ediyorum,
Ben de
Sadece diyorsunuz ki çevirmişsiniz, bize getirmişsiniz.
ben mantıklı konuşuyorum. Bakın.
Emek. Ben emek verdim.
Ya, ya, tabii ki emek.
çevirmiş.
Yarışma formatından dışarıya çıkıyorsunuz.
Hayır, kendi
Bir yemeğin orijinali neyse önümüze koymak
neyine çıktım? E
Peki.
durumundasınız.
Peki.
ya burada herkes orijinal yemek
Lütfen,
Peki.
yaptı.
Artık
lütfen,
Benim kilis tavama
puanlara
lütfen.
taktınız.
puanlara geçelim.
Ben orijinal yaptım.
Ha, yaptınız.
Evet, bakalım. İlk olarak da Arzu'nun puanını göreceğiz. Evet Arzu, aç ve yüksek sesle söyle lütfen. Kaç?
Beş, emeğinize sağlık.
Beş. Neye verdin iki puanı?
Emeğinize sağlık.
Sadece emeğe mi verdin?
Evet, emeği verdim.
Başka hiçbir şey vermedin. Emeğe puan mı verilir ya? Ya tadı, tuzu, bu kadar eleştiri yaptınız.
Emeğinize sağlık.
İyi vermişsin o zaman emeğe iki puan.
Yemeğe puan vermedin,
Emeğinize sağlık.
Ya,
üç dört verdiler. Sen emeğe iki puan iyi vermişsin o zaman.
Emeğinize sağlık.
Sadece emeğe ise tabii.
ya emeğe puan verilir mi? Yani böyle bir şey olabilir mi?
Ee, bu bir yarışma.
O zaman bakın böyle şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bakın bu bir yarışma. Formatın dışına çıktınız.
Bir şey diyeceğim Arzu Hanım. Onun sadece emeğine beş puan verdiniz.
Ne yaptım ya?
Evet, emeğine beş puan verdim.
Benim yemeklerimi beğendiğiniz
Evet.
Evet, eme
halde beş verdiniz.
Evet.
çünkü siz benim önüme kemik koydunuz.
Hadi kemiği geçtim.
Hayda, bir kemikten
Dolmayı yediniz.
Lütfen kemik koydunuz.
çıkamadık.
Kemik koydunuz.
Diğerlerini beğendiniz. Ona da beş verdiniz. Çok tutarsızsınız.
beş verdim.
Hiç kusura bakmayın.
Değilim.
Ya
Lezzetsiz ye.
Ya şu an sen hiç beğenmedin hiçbir yemeği.
şimdi bu
Ve beş verdin.
Ee, şöyle söyleyeceğim.
bütün...
Zuhal Hanım, yanlış anlaşılma olmasın burada.
Emeğine dedin de sırf.
Şunu, evet emeğine dedim. Ee, şimdi kilis tava tadı yoktu bir kere.
Ya niye ona takıldın sadece? Sadece kilis tavuğu mu yaptım ben?
Allah Allah, bir şey anlatmaya çalışıyorum. Rica ederim dinler misiniz?
Peki şu, şunu öğrenmek istiyorum. Çok lafı dolandırmadan hangi yemeğe iki puan verdin?
Ee, kilis tava için verdim.
E olmamış.
E, olmamış dediniz.
Orijinali, ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Orijinalin dışına çıkmış ama ne dediniz? Emek harcadım. Evet, orijinalin dışında. Ben orijinalini beklerdim.
Burada kimse ne ne şekilde puan verdiğini
Emeğinize verdim.
Peki
Ben bu
bilmiyor.
bir şey
haftanın
Emeğinize
Ben bunu anladım.
soracağım.
verdim.
puanlarında hiçbir şey anlamadım.
Bir şey soracağım.
Gerçekten saçma sapan bir şey
Arzu
Emeğinize verdim.
ya.
Hanım, benim emeğim nerede?
Evet, burada bir
Siz benim önüme kemik koydunuz.
Kemiği
yanlış bir durum var.
Evet, beğenmedim.
geçtim ya. Kemiğe takılmayın.
Hayda, kemik dışında başka da bir şey
Beğenmedim.
Evet, diğerlerini beğendiniz.
yok muydu ya?
Şimdi
Dolması da güzeldi.
Peki benim emeğim
Beğenmedim.
burada yemek dışında
nerede?
Beğenmedim diğerlerini.
Kesinlikle beni çok kıskanıyorsunuz.
kişisel bence bir mücadele söz konusu.
Peki.
Her halinizden belli yani.
Kıskanıyor muyum? Yapmayın Allah aşkına.
Evet.
Sizin tavrınız
Onun emeğine beş
Problem var.
ortada.
puan veriyorsunuz.
Sizin tavrınız ortada.
Benim yemekli, hayır beni tanımadan, bakın beni tanımadan bana beş puan veriyorsunuz ve yemeklerimi beğendiğiniz halde.
Sizin tavrınız ortada. Benim masam, siz benim masama dört verdiniz ya.
Sizin masanızı konuşmuyorum ben şu an.
Yapmayın. Güveç yaptınız.
Emeğe beş verdiniz.
Evet, emeğe beş verdim.
Kilis tavayı sabahtan eleştiriyorsunuz ve diyorsunuz ki kilis tavaya beş puan verdim.
Evet, eleştireceğim tabii ki. Bakın burası yarışma.
Çok tutarsızsın.
Peki.
Tamam, madem yarışmaysa adaletli olacaksın.
İyisini de eleştireceğiz, kötüsünü de.
Peki.
Adaletliyim. Bakın adaletimi gösterdim.
Enteresan.
Adalet beş mi?
Adaletimi gösterdim.
Beğenmediğiniz yemeğe beş veriyorsunuz.
Evet, adaletimi gösterdim.
Ama benim beğendiğiniz yemeklere de beş veriyorsunuz.
Orijinalin dışına çıktığı için ben tepki gösterdim.
Peki. Peki. Evet, Hatice'nin puanını göreceğiz. Evet Hatice, sen de aç ve söyle lütfen bize puanını.
Benim de puanım beş.
Hayda.
Şimdi Hatice Hanım yemekleri beğendiniz
Ana yemeği
Evet.
ama beş verdiniz.
beğendim. Evet.
Yani e,
Bu kadın
Ana yemeği
burada
hiçbir şey beğenmedi.
beğendim.
Çok
Beş verdi.
çok saçma bir durum yok mu?
Ana yemeği
Ana yemek
Onu beğendim,
beğendim.
güzel dedin.
bunu beğendim,
Bir.
Salata güzel dedin.
beş.
Şimdi salata mevsim salatası.
Şimdi
Bak beş.
Fellah köfteyi de güzel yapmışsın dedin.
Hayır. Fellah köfte ekşi olmuş dedim.
Kim vicdanlıymış?
Bir
biz burada
Kim vicdanlıymış?
saniye. Bir saniye konuşabilir miyim?
Hadi bakalım.
Puanımı verdim. Şimdi konuşmam gerekiyor.
Bir saniye, bir İsa'yı merak ediyorum. Sen beş bekliyor muydun?
şimdi ben şok oldum. Hayır, daha fazla bekliyordum.
Vallahi ben de şaşırdım.
Ben şu an şok oldum çünkü şöyle bir durum var. Masada e, yemeği en çok e,
Beğenen.
Beğenen.
beğenen Hatice Hanım'dı.
Evet.
Tamam, bir tek onu beğendim.
Ben Hatice Hanım'dan açıkçası daha fazla puan
E sen
Ben de bir
bekliyordum.
kaç
Şu
yedi falan verir
bekliyordunuz?
an şok oldum açık konuşmak gerekirse.
diyordum.
Bir ana yemeği yedi mi verecektim?
Hayır, sadece ana yemek olarak konuşmuyorum.
Başka bir şey beğenmedim ki.
Ya ama şimdi Hatice Hanım tamam tatlı olmadı.
Tatlınız olmamıştı. Çorbanız olmamıştı. Tamam, çorba da olmamıştı.
Bakın tatlı olmadı. Fellah
Salata iyi dediniz, salata iyi dediniz.
Salata mevsim salatası değil dedim. Ama lezzeti güzel.
Tadı iyi dediniz.
sizin
Mevsim ama bakın orada
Lezzeti güzel.
E,
sizin
mevsim salata yazıyor.
lezzeti güzelse verseydin puanını.
Tamam, lezzeti güzel. O zaman Tamam, mevsim salata
Ama mevsim salata değil.
Peki ben de sana dedim ki sıkıntı olmuyor mu dedim.
olmuyor.
Sen dedin ki evet ama güzel olmuş dedi.
Hayır, sıkıntı şöyle dedim ki mevsim salata değil ama tadı güzel dedim.
Evet.
Fellah köfte ekşi olmuş dedim.
Açıkçası ben burada neye, ne şekilde kendimi savunacağımı da
Sen fellah
Mev mevsimsiz
şaşırdım kaldım.
köfteyi güzel olmadığı
Yemek...
salata.
halde
Ben bu hafta
Güzel olmuş demedim.
güzel dedin, olur mu ya?
hiçbir şey anlamadım.
Dediğime geldiniz mi?
Bir saniye.
Fellah köfte güzel. Sen fellah köfte güzel değil güzel olmuş dedin. Sen benim yemeklerim güzel olduğu halde güzel değil dedin.
Bir saniye. Sizinkinin hiçbirini beğenmedim. Gerçekten beğenmedim.
Yani olur mu ya?
Puan verecek bir şey bulamadım.
İsa Bey'in yemeklerini beğendin ama.
Emeğin puanı nerede?
Hayır.
Evet.
Vallahi bravo.
İsa Bey'in yemeklerini...
Ya benim yemeklerim beğense beş mi
Şimdi anlaşıldı.
<laughs> Ama
verir?
Hayır.
Allah'ını seversen.
beğendi.
Sizin yemeklerinizi beğenmedim.
Beğendi.
Sadece ana yemeğinizi beğendim.
Yine sizin yemeğinizi beğenmiş, bana üç verdi.
Ana yemeğinizi
Sıfır yani.
Kadınlar hiç
beğendim.
Tabii ya.
hiç puan vermedi.
Ana yemeğinize
Beğenmiş.
Beğenmiş yine ya.
verdim. Beş
Yine beğenmiş.
Bana ben o zaman <laughs> üçün altında vereceğim o zaman.
puanımı ana yemeğinize verdim.
Evet, Erdem'de puan gösterme sırası. Evet Erdem, aç ve söyle lütfen puanını bize.
Önce açı puanı göstereyim sonra konuşayım. Yorumu yapayım.
Öyle oluyor genelde bizde.
Yani öyle yap. Beş.
Aç.
Beş.
Ya yemeği yedin.
Şimdi bak biliyorum işte hemen hemen
Hepsini yedin. Tatlı güzel dedin.
Bunlar şaka yapıyorlar bu hafta.
yükleniyorsun. Hayır. Hemen yükleniyor.
Vallahi şaka ya.
Ama şimdi bak hemen yükleniyorsun.
Değil mi? Sen dün altı verdin.
Aa.
Güzele güzel dedi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Tatlıyı
Ya.
Tatlıyı severim dedin.
severim dedi.
Ha.
Salata güzel dedi, meşakkat dedi.
Salata dedin.
Hangisini söyledim?
Salataya,
Ya ana yemeği sevdin.
Ana yemek
ana yemeğe ve tatlıya.
Çorba hariç hepsini beğendin.
zaten tamam. Bir şimdi şimdi şuna konuşayım.
Hepsini beğendi.
Ço- bir saniye.
Bir şey bir konuşayım.
Ya bir çorba hariç hepsini beğendin.
Aba.
Senden beklediğim puan neydi biliyor musun?
Evet beğendi.
on mu?
Sekizdi.
sekiz.
Evet, sekizdi.
Şimdi ben sana eğer bir gıcıklığım olsa dört de verebilirim. Bakın dört verilen puan oldu.
Ya verebilirsiniz.
üç. üç de verebilirsin.
Gıcıklıkla ne alakası var?
Şimdi öncelikle senin yemeklerinde basit malzemelerden yapılmış bir menü vardı.
Siz gıcıklığa göre mi puan veriyorsunuz? Nasıl?
Eğer beşin üstünde bir puan verirsem buradaki arkadaşların haksızlık etmiş olacak.
E biraz evvel dediniz ki ana yemek dediniz.
Çünkü söyleyeceğim ama bak aa, birazcık sabredersen.
Burada yediğim yemeklerin hepsine göre. Tamam sabrettim, sustum hadi.
Yani şimdi yemeklerin geneline baktığımızda hepsi hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı familyadan malzemelerle yapılmış birbirine yakın kolay yapılan yemeklerdi.
Dinliyorum. Evet. Basit senin gözünde. Aa.
Bunların içinde mesela tatlı sütle yapılmış. Burada hepinizin tatlı ne kadar uğraştınız tatlılara değil mi?
E beğendin.
Yani hazır bana beni o kadar eleştirdin.
E sen beğendin.
Ya tatlı neyle yapılır? Ya sütle yapılır ya hamurla yapılır.
Hazır çorba yaparsın. Hazır işte bize yemek getirirsin dedin.
Neyle yapacağız tatlıyı Allah Allah.
Hazır neredeyse yapılmış tatlı sunulur önümüze.
Tamam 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 Erdem. Peki teşekkürler.
Ama neticesinde ana yemeği beğendiğim için iki puan verdim, etti beş.
Teşekkürler Erdem. Ha, peki.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam.
Salataya tatlıya
Sağ ol.
Al.
puan yok beğendi yani.
Ben anlamadım ya.
Garip.
beş.
Beğenilen şeylere puan verilmiyor.
dört vermedim, üç vermedim yani. beş verdim ya.
Çok sağ ol, teşekkür ederim ya.
Bilmiyorum. Ben o sıkıntı görmüyorum ortada. Haksızlık görmüyorum.
Börekli tatlı olsaydı çok beğenirdi ama.
Börekli.
Börekli tatlı.
Nasıl oluyormuş o? Var mı öyle bir şey?
Böreği seviyorsunuz yani.
Vallahi siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz.
Başlangıç, başlangıçta bana börek istiyorsunuz ya.
Her yemeğe yorum yapıyorsunuz. Ya nasıl yapıldığını tek tek anlatıyorsunuz burada.
Tabii ki anlatırım.
Herhalde siz bu işte gurme olarak Türkiye gündemine oturacaksınız.
Çünkü hayır, ben bir yarışmaya katılıyorum.
Yapın bir börekli tatlı, ben de yiyeyim.
Tabii ki araştıracağım.
Yapın börekli tatlı.
Körü körüne yarışmaya katılmak mantıksız geliyor bana.
Ha, tamam. Nasıl oluyor körü körüne?
Burası bir yarışma programı.
Nasıl oluyor körü körüne? Ben ona bir açıklar mısın?
Her şeyi tabii ki araştırıyorum.
Körü körüne, körü körüne.
Laz böreği yedin mi hiç Erdem?
Az böyle yedim. Körü körüne derken,
Tamam bak o mesela seni sevebileceği börekli tatlı gibi böyle hafif
körü körüne derken ne
Aa,
hem tuzlu
demek?
evet aslında
hem tatlı.
Körü körüne derken ne demek istiyorsun?
börekli tatlı.
Ben onu anlamadım.
Körü körüne diyorsunuz ki her yemeği
Ha, ha nasıl, ne demek körü körüne? Ha.
İsa
açıklıyorsunuz.
Ha.
Tabii ki açıklayacağım.
aramızdan ayrıldı arkadaşlar mental
Hayır.
Araştırıyorum.
olarak.
Sanki programın avukatı gibi yani.
Siz fellah, hayır, fellah köftesinin, fellah köftesinin
Hani her şeyi avukata danışırlar ya. O da anlatır ya durum budur budur şudur diye. Ha.
Düşün bir de beni düşün.
içinde kıyma arıyorsunuz.
Ya inanamıyorum.
Ya bir de beni düşün.
Vallahi Arzu Hanım.
O kadar bilinçsizsiniz.
İnanamıyorum Allah.
Şimdi şurada beş gün
Başlangıç
Halk,
dayanamayacağım. Bak bütün
Evet.
bak
tabağının ne
sinirlerle
Şaka
olduğunu
ben halkı çok iyi
ben ne
gibi ya.
tanıyorum.
yapayım?
bilmiyorsunuz.
Halkı
Bak hala
Çok
çok
devam.
vizyonsuz konuşuyorsunuz.
Burada biz konuşuyoruz.
halkı çok iyi tanıyorum ben.
Lütfen.
Ben Türk
Arkadaşlar,
Oho.
halkındanım.
arkadaşlar.
Amma da.
Halk çok bilmiş insanı sevmez.
Erdem, Erdem, Erdem.
Çok bilmiş
Erdem, Erdem. Evet, son puan gelecek Çiğdem'den bugün için. Evet Çiğdem, aç ve söyle sen de lütfen.
Ben dört verdim İsa Bey'e.
Aa,
Evet.
Neden?
dört.
Neden?
Neden?
Sen kaç vermiştin?
Servisin yanlıştı. Çiçek hiç olmamıştı.
Ben ben dört verdim.
Ha.
Çorbanı beğenmemiştim.
Evet.
O mesele.
Salatan zaten sulu sulu gelmişti.
Yani ben dört verdiğim için mi dört verdim?
Bir de sana dört vermişti.
Hayır, o aklıma hiç gelmedi kesinlikle.
Hiç aa doğru.
Ama ben beğenmediğimi
Aa,
Aa pardon, günahını
söyledim. Hayır,
en başta aklına
aldı
hayır, hayır.
gelen şey
kadının ya.
Ben söyledim
oydu zaten.
Hiç kimsenin aklına gelmezdi
zaten. Ana
Çiğdem Hanım.
bu.
Unutuldu.
yemeğin, bir dakika ben anlatayım.
Ya bakın.
Ben söyleyeyim mi?
Dur bakayım, yarın benim puanlarımı görünce neler düşünecekler çok merak ediyorum.
Neden?
O kadar eğleneceğim ki.
Ana yemeğin orijinal olmadığı halde lezzetinden dolayı sadece güzel dedim ve başka hiçbir şeyini de beğenmedim.
Neye puan verdiniz?
Sadece işte ana yemeğin orijinal değildi. Sadece lezzetliydi. O yüzden verdim.
Yani masada, menüde ana yemeği beğeniyorsunuz hepiniz ama bir puan veriyorsunuz.
Ben başka bir şey görmedim.
Peki.
Masa düzeninde zaten servisin yanlıştı.
Ya ne yapacağız?
Çiçek hiç olmamıştı.
En azından yapay çiçek kullanmadım ya.
Ben de böyle hani karşımdakini görebilecek bir çiçek yoktu en azından.
Tam görsel olarak koyduk aldık.
Görebiliyordum.
Peki.
Benim daha güzeldi.
Koydu aldı. Evet, böyle de bir gün geçti. Bakalım yarın neler olacak. Ee, yarın maalesef ben e, gelemiyorum sevgili izleyenler.
E, buyurun, ne demek?
İstifa edin.
Niye gelmiyorsunuz?
Ee, vallahi yarın bir işim var.
Erdem Bey'in programı.
Çok önemli. Bakın hiç yapmadım böyle bir şey ama yarın gerçekten çok önemli.
Neden acaba?
Ya da
Neden?
Ailevi bir mesele.
ambulans ve serumla beraber.
Yardım lazım mı?
Ailevi bir mesele.
Hayır.
Ben de gelebilirim.
Arzu sen sunabilirsin.
Zehirlenmeye karşı.
Yok hayır, ben sizle gelebilirim.
Hayır. Neden gelmiyorsunuz yarın?
Sonra
Yarın gerçekten ailevi bir mesele.
Bir
Ya ben insanlık hali ya.
zehirlenmeye karşı.
Eyvah.
Gelemez yani,
Yarın
Şey,
olamaz mı Erdem?
Hastalığı var, oyu var, buyu var.
lütfen ekipten
İlk defa oldu bu da sana denk geldi.
büyük e, dünyanın en lezzetli yemeklerinden mahrum kalırsınız gelmezseniz.
Çok üzgünüm. Koşa koşa geleceğim.
Oo.
En lezzetli
Koşa koşa geleceğim.
ekipten bir şey rica edebilir miyim?
yemeklerinden mahrum kalırsınız.
Evet.
Ambulans ve serum falan gelsin de
Ambulans evet kapıda olsun.
Aa,
zehirlenmelere karşı yarın.
Allah.
halkım beni sen koru halkım.
Ben sandviçimle geleceğim.
Halkım beni sen koru.
Aman halkım mı? Bu nedir ya?
Ne diyeyim? Hayır, bu nedir ya? Ambulans,
Peki.
Halkım mı ya?
ambulans falan ne demek?
Erdem.
Ambulans ne demek? Yok, itfaiye de çağırın bari.
Yarın için Erdem.
Niye? Az önce siz
Ambulans ya.
Ya kalk.
sen kendiniz söylediniz.
Yangın çıkabilir, doğru.
Siz kendiniz, hayır siz İsa Bey'e kendiniz söylediniz.
İtfaiye de çağır.
İyi akşamlar.
Temkinliyim.